Bel küreği daldır, iyice daldırabiliyorsan. Daldır, tamam. Çek öyle. Kendine.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce hayata geçirilen ücretsiz toprak analizi uygulamasıyla hem tarımsal verimliliğin artırılması hem de yanlış gübreleme sonucu oluşabilecek toprak ve su kirliliğinin önüne geçilmesi amaçlanıyor.
Bir hiza bulayım yeter. Toprağı.
Hizadaki tohum sırası orada yok.
Yok yok, orada olmadığını ben biliyorum.
Ha, tamam.
Onu biliyorum ben.
Tohum sırası belli de ondan.
Çiftçiler bulmaz ki abi. Çünkü sen şimdi beni tamamen benim falan da arıyorlardı vardın mı? Gittin mi okula? Ne yaptın diye.
Normal gidiyor.
Normal tabii.
Tarımsal kalkınmaya ve üreticilerin refah payının artırılmasına yönelik hayata geçirdiği projelerle Türkiye'ye örnek olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, verimli ve kaliteli üretim için tarıma ve hayvancılığa sağladığı desteklerle her zaman çiftçinin yanında oluyor. Bu doğrultuda İzaydaş bünyesinde kurulan çevre laboratuvarında çiftçilere ücretsiz toprak tahlili desteği sağlayan Büyükşehir, bu hizmetiyle tarımsal verimin artırılmasını hedefliyor.
Randevu mu alıyorlar? Nasıl oluyor o iş? Resmi
21 tane toprak 22 yazıyor zaten. Baksana.
Program bir de şey programı.